Evet. Videomuzu da açtık. Herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Xiaomi Redmi Note 8 Pro ile Bootcamp'e atladık. Yine kasıyor mu kasmıyor mu her şeyi söyleyeceğim. Ve güzel bir gameplay ile sizi baş başa bırakacağım arkadaşlar. Şunu aldım. Atladım aşağı. Bu geç kalan bir yolcu. Sıkıntı değil. Şu an ilk oyunum arkadaşlar. Elim ısınık değil ama ben en yüksek seviyemi yine göstermeye çalışacağım Bootcamp'te. Telefon şu an hiç kasmıyor. 55 FPS falan alıyordur. Oğlum buranın sahibi benim. Mekanın sahibi geldi. Açılın, ayrılın. Yalnız bileş aldık, o sıkıntı. Neyse ya. Redmi Note 8 Pro çok güzel telefon. Ara sıra beni mutlu etmiyor ama genelde memnunum. Bakın. Mekanın sahibi yine geldi beyler. Açılın bakayım. La oğlum ben şu lafı dedikten sonra bir kere de ayrılın ya. Mekanın sahibi geldi diyor. Lan. Botmuş. Sıkıntı yok. Etrafta birkaç adam daha var. Ha, molotof çekti. Buradan çıkacağım. Oğlum. Ya. Bordo bereli atlayışı yaptım adama. Ya sen de bir öl kankam ya. Evet. Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Şurada bir bot var, onu alalım. 55 FPS falan oynatıyor arkadaşlar. Çok güzel telefon. Hoppa. Tavsiye ederim. GFX'li mi giriyorum, GFX'siz mi giriyorum? Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Redmi Note 8 Pro ile ben GFX kullanmıyorum. Gerek duymuyorum. Ara sıra FPS düşüklüğü yaşanıyor ama hiç sıkıntı değil. Lan. Bunlar ne yapıyor? Oğlum. Burası benim mekanım demedim mi lan? Bekleyin bekleyin, size bir sürprizim var. En sevdiğim şey bomba. Tutturamadığım adam yoktur. İyi izleyin. Ya öldün kankam, çık işte oradan. Al. Sen de şuradasın. Bak bilmiyoruz mu? Fareye bak. <laughs> Seni gidi fare. Güzel. Arkadaşlar Note 9 Pro'dan da bahsedeyim isterseniz. Çok sorular oluyor. Şurada çaldım, güzel. 10 leş oldu. Vallahi daha kalan 60 kişi. Vallahi iyi ya. Note 9 Pro'dan da bahsedeceğim.
Lan. Abi reload atıyordum ya. Sıkıntı değil. Arkadaşlar bir maç daha girdim ve herkese yargıya devam biliyorsunuz. Burasının sahibi, buranın sahibi benim. Bak geliyor. Şu bir. Şu an yine Note 8 Pro ile oynuyorum arkadaşlar. Bir kişi daha var burada. Geldi. Geldi, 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 geldi. Yat aşağı. Note 9 Pro'dan bahsediyorduk arkadaşlar. Note 9 Pro 45 FPS falan oluyor ama GFX'i 50 FPS oluyor. Şurada da bir kişi vardı. Onu da alalım. Lan. Lan kalleşler ne yapıyorsunuz oğlum? Hayırdır? <laughs> Yatın aşağı. Bir kişi daha var burada. Ha gördüm. Hala görüyorum, vuramıyorum. Heh. Buraya kadar izleyen kardeşlerim var ya, siz adamsınız, kralsınız. Seviliyorsunuz. Şimdi devam edelim. Bunda ne varmış? Güzel. Adam bitti sanki, hiçbir yerde adam yok ya. Aha. Sıkıntı yok. Bakın şimdi iyi izleyin. 6x'imi konuşturacağım burada. Lan oğlum siz kimsiniz ya? <laughs> Şu bottu. Botları ben vuramıyorum abi. Bende bir sıkıntı var. Bot vurma hastalığı var bende. Vuramam hastalığı pardon. Bak bak. Yılanlar zehirli hayvanlardır kanka. Ama onların zehri bize işlemez. Şurada şu yılana bir hareket çekeyim de aklı başına gelsin. İnşallah beni izliyordur. Bakın şimdi bakın. En sevdiğim hareketlerden bir tanesi. Oğlum ne oluyor? Ana az daha bok yoluna gidiyorduk. <laughs> Vallahi az daha gidiyorduk he. Sıkıntı yok. Adam hareket çekeceğim diye az daha gidiyorduk. Neyse. Şurada iki kişi vardı. Lobi çek, lobi yap. Seri seri seri. Şu bir. Şu da iki. Dur alamadım. Bay bay. Kanka birinci olamadınız. Hayalleriniz vardı biliyorum ama olamadınız. Yapacak bir şey yok.
Ve bizim maç biter. Evet, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videonun sonuna geldik. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Cansınız, kralsınız.